Günaydın. Bugün bana eşlik edeceksiniz. Güzel, yoğun bir gün olacak. Üniversite sonuçları açıklandı. Bunları daha sonra konuşuruz. Bugün güzel bir buluşma var Nişantaşı'nda. Ona gideceğim. Daha sonra annemlerle buluşup bir okul gezeceğiz. Üniversite gezeceğiz. Hemen hazırlanalım çünkü ee, birazcık çok az geç kaldım. Şimdi bana keşke ne giyeceğim konusunda yardım edebilsiniz. Ama ben yine de göstereceğim. Birinci tercih şöyle beyaz bir elbise. Ama böyle sanki gelin gibi mi olurum? Bilemiyorum. Giyeyim göstereyim. Sonra siz bana yazarsınız ya keşke bunu giyseydim diye. Yazmayın, çok pişman olup üzülürüm. Şimdi tarzın, abi sen tarzın mı değişti?
Abi sen tarzın mı değiştin? Yine değiştik tarzım.
Abla olmadı. Sevemedim. Bakmayın defile gibi yapıyorum ama gerçekten çok geç kaldım. Nasıl? Bakın sırtı şu şekil. Ben, ben bunu sevdim. Ama saçlarımızı nasıl yapalım? Toplayalım mı? Bu havada toplu olur. Evet, evet, evet. Ben çok kararsız, ben çok kararsız bir insanım ve bu beni hep geç kaldırıyor, biliyor musunuz? Dudaklarım da çok kurumuş. Şöyle bir merhemim var. Ben artık Hametan'ı falan geçtim. Direkt bunu sürüyorum. Bakın böyle. Pardon, ben saçımı toplarken böyle evin içinde birkaç tur atıyorum maalesef. Evet, saçımı yaptım bir şekil. Bir şekilde yaptım. Şimdi sıra makyajda. Dün bundan geldi. Ben zaten bunu kullanıyordum. Eskisini bitirince yenisine geçerim. Sevindim. Bana bir şeyler oluyor. Gerçekten oluyor yani. <laughs> Elimize döküp yüzümüze sürelim.
Biraz üniversite sınavı hakkında konuşalım mı? Geçen sene de çok çalıştım. Bu sene de çok çalıştım. E, hedefim psikoloji olduğu için çok çalıştım. Ben bir şeyi kafaya takınca gerçekten kafaya takıyorum ve psikolojiyi de o şekilde bir şekilde <laughs> kafayı taktım. Çok şükür hedefim oluyor. Hedefim dedim yani psikoloji oluyor. Sonuç olarak tam burslu bir şekilde psikoloji okuyabiliyorum. O yüzden çok mutluyum, heyecanlıyım, böyle huzurluyum. Tabii ki insan emeklerinin tam karşılığını almak istiyor. Tam karşılığı mı bu emeklerimin? Asla. Ama olsun. Gençlik uçup kaçıyor yani. Ben size bu B B kremi anlatmadım. Çünkü burada çok makyaj konuşalım istemiyorum. Burası biraz daha bizim hayatlarımızı birleştirdiğimiz bir alan olsun. Bu arada benim çok geç kalmama rağmen sizinle hala sohbet ediyor olmam. Yorumlara da yazan oldu. Sınav sonucumla alakalı. Sınavdan hemen sonra yazan da oldu. Hepsiyle konuştuk özelden. Çok böyle yorumlarda konuşmak istemedim. Biraz gizemli kalayım diye. Yani buraya ayırdım bu sohbeti diyelim. Ben niye gösteriyorum? Alışkanlık. Bu bir makyaj videosu değil. Bu bir vlog. Ben şu an geç kaldığımı bilerekten, yani bu geç kalmanın verdiği bir rahatlık. Bu çantayı alıyorum. Tamam. Takılarımızı takacağız. Ben şey düşündüm. Sadece küpe ve yüzük. Arkadaşlar gold ve gri olmadı sanki. Neyse. Bir tık utandım.
yüz beş evler.
Ya ben orada kamerayı açamazsam sakın bana kızmayın. Çünkü sanırım ben daha henüz başarılı bir vlogger değilim. Utanıyorum çünkü, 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 çünkü. Kendi başıma yolculuk yaparken o kadar sorumluluk sahibi hissediyorum ki böyle bütün kontrol bende. Ee, elimde konum açık bir şekilde ilerliyorum her saniye bildiğim bir yerde bile. Ama böyle yanımda bir arkadaşım olsun karşıdan karşıya geçerken bakmam bile. Böyle, e, arkadaşlarım beni bu konuda çok iyi bilir. Onlar benim ellerimden tutar, karşıdan karşıya geçirir. Sorumluluğu yanımdakine bırakıyorum. Evet, çok kötü bir şey. Şimdi vapura bineceğiz. İlk defa mı tek vapura bineceğim? Yok, hayır, o kadar da değil. O kadar da değil.
Kadıköy'de annemlerle buluştum şimdi. Annemler dediğim parantez içinde ablam ve annem. Sıcakta denemeye üşenince biz.
Aynen. Çok güzel yerde bitirmiş.
Evet, çok güzel. Şimdi bunu nasıl çıkartacağız?
Gel bak şöyle.
Nasıl? Kadıköy'de maksimum aktivite.
<laughs> Sude, Cansu iyi mi anne? Cansu.
Niye Sude?
Ay hayır. Sude'ye yakıştı ama bak.
Yakıştı mı?
Yakıştı vallahi. Vallahi yakıştı.
Yakıştı mı söyler misiniz?
Ama kendisi
Sinirlenmeyin.
Bana geliyorlar.
Fark ettim. Çok yoruldum, inanılmaz. Bir daha gün bitmedi. Saçlarım çok kabarıyor ve kurudu böyle. Çok yorucu bir gün ama devam ediyor.
Biliyorsun.
Hani bu kadar zaten bitmez.
Düşünüyorum. <laughs> Mısır unundan yapacağım bir gün. Glutensiz olur.
Ama çok kilo aldırır.
Mısır unu.
Aslında kilo aldırmayan un yok.
Yok.
Sadece daha hızlı doyuran unlar var. Akasya'ya gidiyoruz. Orada birkaç işim var. Saçlarım sıcaktan böyle oldu. Böyle. Sırf polis var diye yaya geçidinde arabalar izin verdi. İnanmıyorum. İşlerimizi halledeceğiz. Akşam Cide'ye geri dönüyorum. Biliyor musunuz, bu çantayı paylaştığımda çok kişi sordu. Bu kadar beğendiniz mi? Çok teşekkür ederim. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Burada ne işim var? Onu söylemeyi unuttum size. Sephora'da bir concealer denemesi yapacağım. Rengimi bulmak için. Bu amaçla da göz altlarımı bugün kapatmadım. Biliyor musunuz, benim göz altlarım aslında daha mordu. Ben çok geç yatan bir insanım. Bu da çok etkili bir etken. Etkili etken, o ne demek? Merhaba. Olmuş mu?
Beğendim çok.
Aslında bu koyu olur gibi düşünmüştük ama
Daha mı açığına vereyim?
daha açığı yoktu galiba.
Nasıl?
Sizce şu an?
Bir tane daha açık var. Ama çok güzel durmuş bu. Daha mı beyaz seviyorsun?
Yani şu anda çok ışık farkından mı bilmiyorum ama zaten kullandığım concealer renginde.
Şey getireyim. Bir tane en açığı var, onu getireceğim.
Tamam, bakabilir miyim?
Çok güzel transparan bir üst aldım. Ee, bikini ile ya da siyah uyumlu bir bi- e, braletle bence çok güzel oluyor. Son bir işim kaldı. Alışverişim bitti. Eve geçince neler almışım size gösteririm. Şöyle bir oje aldım. Bence aşırı tatlı. Gold seviyordum zaten. Ekstra bir gold aşkı çıkmaya başladı içimden. Ay bayılacağım gerçekten. Sıcak ne ya? Geldiğimden beri sürekli koşuşturma. Sürekli. Size Nescafe'min küçüklüğünü göstereceğim. Ben içeceklerde şekerli bir şey içemiyorum. <laughs> Şekersiz limonata bile bana çok şekerli geliyor. İkisi bir arada içerim. Türk kahvesini sade içerim. Çayı sade içerim. Meyve suyu, kola sevmem. Ice tea. Nefret.